Ne yapıyorsun Eren?
Kim C R oynuyor?
Ne oldu be? Kalk oradan. Nereye kalktın? Gel bakalım. Sen sıyırdın galiba.
Kafayı mı yedin Eren?
Ha? Ya. Eren sıyırmış.
Cidden kafayı yemiş kadar ha.
Eren sıyırmış diyebilir miyiz? Ne oldu oğlum?
Allah.
Ne oldu lan, ne geldin ya? E, merak ettim, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Manyak mısın?
Eren azmış diyebilir miyiz? Ha?
Diyemeyiz.
Nasıl diyemeyiz? Diyemeyiz. Neden? Zırt! Çok iyi. Lan keşfedim.
Ne?
Aa ya.
Ya senin ödün koptu ama bak.
Ya korktun mu ya?
Kanka ben duydum sesi, dedim bu kapıyı yönelecek, şöyle alayım ağzını.
Camdan ay balkondan mı attın şeyi? Balkondan mı attın?
Ne oldu?
Ne oldu?
Attı buraları bir yerlere, batacak ayağımıza bırakıyor.
Bileyim ağzını.
Camdan aşağı mı attı?
Bilmiyorum.